Bugün sizi zamanda geriye götürerek Antik Yunan'a, özellikle de Atina'ya götürmek istiyorum. O dönemde adalet sistemi günümüzden çok farklıydı. Suçlar ve cezalar bugünün bakış açısıyla değerlendirildiğinde oldukça garip ve acımasız görünüyordu. Gelin, bu ilginç dönemden bazı garip suçlar ve bu suçlar için verilen cezaları birlikte inceleyelim. Eşinizi aldatmak. Antik Atina'da evlilik, toplumun en önemli yapı taşlarından biriydi. Sadakatsizlik, sadece bireyler arasındaki bir ihanet olarak değil, toplumsal düzeni tehdit eden bir suç olarak kabul edilirdi. Bir gün, Atina'nın dar sokaklarında bir grup insan, evli bir adamın eşini aldatırken yakalandığını duyurur. Şehirde hızla yayılan bu haber, halk arasında büyük bir infial yaratır. Yargıçlar, adamın suçunu kanıtlamak için tanıkları dinler ve delilleri değerlendirir. Suç kesinleştiğinde adamın cezası açıklanır. Rafhanis. Bu korkunç ceza, adamın bir direğe bağlanmasını ve anüsüne bir turpun keskin köklerinin sokulmasını içerir. Bu işlem, büyük acılara ve iç kanamaya yol açar, çoğu zaman da ölümle sonuçlanır. Halk, bu sert cezanın uygulanışını izlerken, sadakatsizliğin ne denli ciddi sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha anlar. Bu tür cezalar, diğer insanlara da bir uyarı niteliğindeydi. Evlilik yemini kutsaldı ve bozulmamalıydı. Birini kasten öldürmek. Antik Atina'da cinayet, toplumun en büyük suçlarından biriydi. Birini kasten öldürmek, yalnızca bir insanın hayatına son vermekle kalmaz, aynı zamanda ailesine ve toplumun geneline de büyük bir zarar verirdi. Bir gün, Atina agorasında bir adamın başka birini öldürdüğü haberi yayılır. Halk, bu korkunç suçun cezasının ne olacağını merak eder. Adam, yargılanmak üzere mahkemeye çıkarılır. Suçunu inkar etmez. Fakat merhamet dilemek de bir işe yaramaz. Atinalılar, bu tür suçlara karşı hoşgörüsüzdür ve adaleti sağlamak için ağır cezalar uygularlar. Mahkeme, adamın cezasını açıklar. Çivilerle dolu bir çukura atılacak ya da susuzluktan ölmesi için kuru bir kuyuya bırakılacaktır. Adam, korku içinde, çivilerle dolu çukura itilir ve acı içinde kıvranarak ölümü bekler. Bu tür cezalar, toplumda cinayet gibi ciddi suçların caydırıcılığını artırmak için uygulanırdı. Ayrıca, bazı durumlarda katiller bir tahtaya bağlanır ve boynundaki demir tasmanın ölene kadar sıkıldığı kansız bir çarmıha germe yöntemiyle de cezalandırılırdı. Bu yöntemler sadece fiziksel acıyı değil, aynı zamanda psikolojik baskıyı da içerirdi. Olimpiyat oyunlarını evli bir kadın olarak izlemek.
Olimpiyat oyunları, Antik Yunan'da kutsal bir etkinlikti. Bu oyunlar sırasında yarışmacılar tamamen çıplaktı ve bu nedenle evli kadınların oyunları izlemesi yasaklanmıştı. Bir gün Olimpiyada bir kadın yasak bölgeye girmeye çalışırken yakalanır. Kadın oyunları izlemek için büyük bir istek duymuş fakat yasakları çiğnemeyi göze almıştır. Görevliler kadını yakalayıp mahkemeye çıkarır. Kadın suçunu kabul eder ve merhamet dilenir. Ancak kural kesindir ve ceza korkunçtur. Bir dağdan aşağıya nehre atılmak. Kadın gözyaşları içinde cezayı kabul eder ve halkın gözleri önünde yüksek bir uçurumdan aşağıya itilir. Bu tür cezalar, kadınların toplumsal kurallara uymalarını sağlamak ve olimpiyatların kutsallığını korumak için uygulanırdı. Bu olay, halk arasında büyük bir ders niteliğinde anlatılır ve kadınların bu tür davranışlardan kaçınması gerektiği sık sık hatırlatılır. Olimpiyatlarda hile yapmak. Olimpiyat oyunları, Antik Yunan'da sadece bir spor etkinliği değil, aynı zamanda dini bir ritüeldi. Hile yapmak, oyunların kutsallığını ve adaletini bozan bir eylem olarak görülürdü. Bir gün, yarışmalardan birinde bir atletin hile yaptığı fark edilir. Bu haber, olimpiyada hızla yayılır ve herkesin dikkatini çeker. Atlet, halk önünde yargılanır ve hile yaptığı kesinleşir. Cezası, halkın gözü önünde verilmelidir ki diğer atletler için caydırıcı olsun. Mahkeme, atletin para cezasına çarptırılmasına ve halka açık bir şekilde kırbaçlanmasına karar verir. Bu ceza hem fiziksel acı hem de utanç verici bir deneyimdir. Atlet, herkesin gözü önünde kırbaçlanırken, halk oyunların kutsallığının ve adaletinin korunmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlar. Bu tür cezalar, olimpiyatların adil ve dürüst bir şekilde sürdürülmesini sağlamak için uygulanırdı. Bugünün standartlarına göre oldukça acımasız ve garip görünen bu cezalar, o dönemde toplumsal düzeni sağlamak için önemli bir rol oynardı.